Okullarda hafta sonu formülü masada, ikili eğitime geçilebilir. Kabine toplantısının yanı sıra Milli Eğitim Bakanlığı'nda, Milli Eğitim Bakanlığı, pandemi kararları konusunda ilgili bakanlıklarla seri toplantılar yapılıyor. Toplantılarda elli sekiz bin okul, on sekiz milyon lise altı öğrencinin sağlıklı bir ortamda eğitim görebilmesi için okullara acil olarak toplamda bir milyar lira gönderildiği bilgisi verildi. Türkiye genelinde sınıf ortalamasının yirmi iki öğrenci olduğu, otuz kırk öğrencinin aynı sınıfta ders gördüğü illerin başında İstanbul ve Şanlıurfa'nın geldiği belirtildi. Görev il müdürlerinde. Hürriyet'in haberine göre, okullarda pandemi sürecinin doğru yönetilmesi için yerelde Milli Eğitim Bakanlığı il müdürlüklerine büyük görev düştüğü, her il, her ilçe ve her okul için gerekirse farklı önerilerin gündeme gelebileceği belirtiliyor. MEB'in bünyesinde pandemi sürecini yöneten uzman bir ekip oluşturuldu. Bu ekibin Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu gibi çalışacağı, okulların ve öğrencilerin durumuna göre hızla karar değiştirileceği ifade ediliyor. Seçenekler masada illerde, duruma göre çifte eğitime geçilen yeni yerlerin olabileceği, bazı okullarda öğretmen kaydırılmasının gündeme gelebileceği, hafta sonu eğitim gibi formüllerin de seçenek olarak tartışıldığı belirtiliyor. Velilerin okullara hangi mesafede olacağı gibi konularda da il müdürlüklerinin okulların durumuna göre karar vermesinin daha doğru olacağı tartışılıyor. P C R'ın kapsamı genişletildi. Milli Eğitim Bakanlığı, haftada iki defa zorunlu istenen P C R testlerinin özel eğitim okulları, ortaokul ve ortaöğretim özel öğrenci yurt ve pansiyonları çalışanlarından da talep edileceğini duyurdu. Ayrıca çeşitli özel eğitim kurslarının on üç Eylül iki bin yirmi bir tarihinden sonra yapılacak sınavlarında ve ehliyet sınavlarında da tüm personelin aşılı olması veya kırk sekiz saat öncesinden P C R testi yaptırması istenecek.
Não, faz aqui, Dal, será que tem mais segurança com a mão? E a gente precisa tirar um trem de diminuir a negócio aqui, ó.
Şartları sağlamayanların sınavlarda görev almasına müsaade edilmeyecek.